Mor çerçeveliler lobisi.
Mor çerçeve lobisi. Biz nasıl bir anda Master 120 LP olduk? Ben onu ayıkamadım Sefa. Sen de ayıkamadın değil mi? Kimsenin anlamadığı bir vakitte bir anda garip.
Bir anda. Bu aradaki senin vibe performansı bakalım yarayacak mı?
Kırmızı alıyoruz değil mi buna? Ya da yeşil mi alsak ya?
Mavi mavi, yeşil çok kötü.
Mavi mi? Hayır oğlum ya. Mavi mi?
Bek.
Mavi aldık hadi.
Yeşil asla alınmıyor artık diye biliyorum.
Niye ben Jarvan'ı yeşil aldım taşıdım? <laughs> Bence yeşil iyi ya buna.
Vay enayi.
Sanki.
Hayır hayır.
Oğlum bu sene LCK'in falan hemen başlaması lazım. LEC'nin falan. Bak LCK'de inanılmaz maçlar izleyeceğiz. Fena kadrolar kuruldu. Her maç güzel olacak. LEC'de Closer var. TCL'de bizim kadro, Misa kadrosu inanılmaz iyi.
Oy.
Yani profesyonel maça boğacağım sizi.
DCL merakla bekliyorum.
LCK ile alakalı da belki yakın zamanda Allah nasip ederse güzel haberlerim olabilir. Bakacağız. Ben bir bota gider miyim buradan? Öyle bir delilik yapar mıyız? Bence yapabiliriz. Ne diyorsunuz?
Bu nasıl orman dönmek la?
Bence bota gideceğiz. Ciddiyim, makara yapmıyorum.
Topside'e Topside elveda mı?
Elveda olsun oğlum. Atak speed çok düşük ya. Pyke var oğlum. Bu arada Pyke bok gibi oynadı. %100 ölmüştü adam.
12 TS'e kitledik bir çare. Erken.
Oyunu bitiren hareketler çerezden. Asist alamadım Zac'ten ama hiç önemi yok. Bak bir de Pyke iyi oynasa %100 kazanmıştık.
Buradan sonra oto atak resetlemiyorsun ama.
Ya Sefa git sus.
<laughs> İyi vaylar anladı onu. O tribi.
O zaman 2 kill alacaktınız, şimdi 3. Ya öyle de alamaya da bilirdik ama yani. Öyle bakacaksın olaya. Ucu ucuna geldi her şey. Çerez'in orada mükemmel flash olmasa ne olacaktı? Jungle'ın çerez olmasa ne olacaktı veya?
Ay.
Öyle bir soru sorayım sana.
Sabitlerinde bir şey yoktu değil mi?
Ne?
Yanlış bir şey sabitledi bir şey yaptım da. Sabitlenene ne koyayım? Var mı isteğin?
Ah, oto atak resetli bak. Sefa'nın dediği şu an çok kötü oldu. Ama yine de ölmeyecekti büyük ihtimal.
<laughs>
<laughs>
Ben dayı çok Allah Allah.
Oğlum ama bak şimdi bak. Şu an bok gibi jungle oynuyorum değil mi mesela? Vi'yi bok gibi oynadığımı düşün. Ama o kadar iyi League of Legends oynuyorum ki adamın oyunu bitirdim zaten.
Hmm,
O kadar iyi League of Legends oynuyorum ki adamın oyun boom zaten.
doğru. Doğru. Bunu sen isteme şimdi seni dur bekle. Dur oluyor. Oyun istiyor. Bu karşıdaki jungle main lan bir de.
Salağa bak ya. Gittin ona mı baktın?
Niye öyle? Aynen oradan saldıracaktı. <laughs>
6 olamadım. Gerçi 4 levelim lan, daha ne 6'sı? <laughs>
Ben de diyorum Allah Allah. Videoyla bak lan tüyler karıştı iyice.
5 olamadım. Bu arada bir dakika lan, bizim Smolder'ın iteme bak. Abi işte adam bilmiyorum ki.
Yeni build mi geldi lan aşağıda? Bakacağım dur.
Ejder almıyordur değil mi adam?
Hep böyle kurtçukta değil midir?
Hayır olmadan buradaydı da. Ejder'i alamıyordur herhalde. Bu arada ejder alıyorsa aynen alıyorlar. Ben direkt bunu alıp bunu alıp falan 6 olup kurtçuk gireceğim. Adam 6 level olamayacak büyük ihtimal. Hatta bot side kampları duruyor olacak. Bence öyle yapalım.
Yani
Aha.
bir kişi almış tahsilleri da fena boş.
Oy. Salak Zac counter jungle'a geliyor bir de ya. Ezik bebe. Bu arada bence şu an kurtçuk riskli ama en azından bir iki tane alıp bakarız dalgamıza. Aa, gelmiyor mu lan adam? Sylas da gelmiyor. Zed de burada. Aa, aldık hepsini. Vay enayiler. Ona bilerek smite attım hani şey olur diye de süper. Kaçarız diye. Canım az onun.
Asist adamı. <laughs>
<laughs> Bot dive yeme lan. Yemedi vallahi yemedi. Sen ne kral bir adamsın ya. Bu arada şu an oyunu kazandık. Şu an base'i bir koyuyorum. Sonra Zeke koyuyorum yani, öyle bir durum var oyunda. Oğlum tahsildar almış lan harbiden. Smolder. Tahsildar mantık açısından çok kötü bir item değil mi? Chat. Zaten tek atıyor.
Bir kişi de gördüm de. O execute sınırı artmıyorsa fena boktan. Item direkt çöp.
He, kolektörün üstüne ekleniyor mu hesabı diyorsun ama bence eklenmez.
Aynen.
Bota fena mevzu çıkarttı herifler. Karşı kuşlara gideceğiz. E mi fullleyeyim W mu ya ikinci? W maxliyor.
E,
Ya Zac'le Sylas var diye W sanki daha hoşuma gidiyor şu an ama. Aa, ulti attı lan. Abi kurtçukları almamız lazım şu an ya.
Alacağınız ya, eksiksiniz. Pyke Syndra'a gelince belki de. Sor.
Olaya bakayım ya.
Ne güzel oldu lan o.
O ne lan? Ha, Syndra aldı. Helal. Lan! <laughs> Oğlum maçta neler oluyor? <laughs>
Son iki Vi ultini nasıl boşta <laughs> attı?
Oğlum adamlar benim pink ward'umu kırmıyor ya. Abi çerezin hani harita hakimiyeti ya, böyle bir şey yok abi ya. Böyle bir şey yok abi ya. Gerçekten yok. Ben jungle main falan mı olsam ya? Böyle bir hakimiyet yok ya. Bayıldık.
İyi dedi. İyi dedi.
Jungle hakimiyeti derler buna. Jungle zor iştir abi, mid'e benzemez. Osman sen oynuyorsan ben de oynarım ya. Oğlum bir dakika. Adamın build'e bak Sefa. Statik aldı bir de.
O acaba oynadığı çarı farkında mı değil?
Tek atıyor oğlum. Kaç stack'i var onun? 132. Nazar değdirdik adama direkt. Oğlum takıma ne oldu ya bir anda? Takım direkt boomladı. Şu karabalta bizim için bayağı önemli abi. Karabaltayı acil gitmemiz lazım.
Ne bırakması? Osman bırakmak yok.
Ne bırakması oğlum Osman mı geçiyorsun ya?
Ya sizinkiler şey başlıyor diye işte, değil mi?
Oğlum getirmesene wave'i salak herif. Geri zekalı ya. Ben böyle salağını görmedim ya.
Öldür onu.
O da süper minyonla boğuşuyor.
Karabalta bitince mahvedeceğim onları ya. Üçüncü item Sterak mı burası? Sterak değil mi? Şu uzun kılıcı alalım da her şeye gidiyor zaten.
Evet. Botu ne yapacaksın?
Botu ne yapacağız? Güzel soru. Botu almam ya.
Ay.
Alırsam da Ninja Tabi alırım herhalde.
Ion al Ion.
Yani büyük ihtimal öyle bir şey olur işte. Abi Çerez'in, V'nin, daha doğrusu Jungle'ın diyeyim. V demeyeyim şimdi.
Ormancı ya bu adam.
Ver bana. Baba kaçtı. Herald alabilirdik şu an aslında da. Niye Osman'ım? Jungle'da akıyoruz ya bugün. Abi jungle böyle bak. Ben kime karşı oynayamıyorum? Jungle main olmadığım için o da. Böyle agresif Belvetler, Lilia'lar oluyor ya böyle. Salak salak hareketler yapıyor. Onlara karşı oynayamıyorum ben.
Jungle'ıma girmeyecek ha.
Sylas taşa geçiyor bizim Syndra'yla. Syndra? Aa, atlayamadı aptal. Nerede o? Yakala lan onu. Ha. Baron alalım. Bin şuna Pyke. Abin jungle kesiyor. İmdat.
Bak o kayacıllar için öldüm ve baron verdik. Şurada 3 taneye gittim E vurdum ya. 3 tane 14 çarpı 3 42 gold için baron verdik. Bu oyunun da makarası bu ama tabi. Zed de geldi şimdi, birini öldürür o. Bu arada bizim Syndra harbi yaramıyor. Hadi oğlum. Hepsi öldü. Metin 2'ye geçeriz zaten. Genelde Twitch'te açıyorum o yayınları. Buradan açarsam zaten haberiniz olur. Arka tarafı iyi tutuyoruz şu an. Kovala bunu, kovala. Kovalamıyoruz mu? İyi, kovalamayalım. Sıkıntı yok benim için. Ultimi bilerek sakladım. Zed içeri girse direkt onu atacaktım. Mahvediyoruz bunu. Güzel. Adam kurtlarında büyük ihtimal, biliyor musunuz? Ah be. Q dönmedi. Burayı bir wave daha pushlarız bu arada. Ejder yok, baron yok, bir şey yok. Ne diyorsunuz? Hadi. Ne alacağız son item? Koruyucu alacağız. Koruyucu alalım. O Merkür alırız onunla da. Osman Merkür al abi yazdı. Metin 2 ne alemde? Sefa altta farmlıyor işte. Kankalar baron yok, bir şey yok. Niye gidiyorsunuz ki yani? Onu ayıkamadım ben. Bende mi yok bir tek baron yoksa? Yani. Baron yok, tier 2'ler yok. Baronu bekleyeceğiz yani. Neyi pingliyorsun onu anlamadım ben. Tam olarak neyi pinglediğinizi anlayamadım beyefendi.
Romp almış mı? Bu almış. Yanlış mıyım chat ama yani? Şimdi biz fight'ta Jhin'i kesmeye çalışacağız ama Jannas olduğu için böyle all-in atmak boş. O yüzden böyle hafif öncesinde bizim Smolder'a gelene ulti bakacağız. Baktık güzel pozisyon oldu, o zaman Jhin'e gideceğiz. Mevzumuz bunun bu şekilde olması gerekiyor bence. Zed Gwen'i kesiyor mu lan birebir de? Gwen kötü oynadı herhalde. Zac tapta zaten, bunu aldık. Smite'a bak benim. Bizim Syndra kaç yük? Bitirmiş o da. Oğlum bizim bu maçı direkt kazanmamız lazım lan. Scuttle'ı keşke ben alsaydım ya. Smolder'ın ölüşe bak abi. Ah. Oyun bitmez herhalde değil mi? Yok yok kankalar, çık şuradan. Koruyucu meleği bir alabilsem. Alamıyorum tek kılıcını ya. O çok kötü oldu. Golemi de alacağım. Ya kanka adamlar bizi pushlasın, ne olacak gözünü seveyim. Baron mu alacaklar? Baronları da hızlı değil adamların. Sakin olun bir ya. Adam ta nereden atlıyor? Hero'ya bak ya. Oh s**tir. <laughs> Son Q'yu vurdum sadece. Adam bir de flash attı beni daha derin atmak için.
Jungle mı oynasak ya bugün?
Yok ya, bir Hwei'yi patlar ya. Bayağıdır oynamıyoruz Hwei'yi.
Way.
Hwei'yi bayağıdır oynamıyoruz. Baus'un takımının analizi gelmedi. Evet, onu analiz edebiliriz bu arada.
Boğaz takım mı kurdu?
Yok şey, takımda oynuyor.